Merhaba arkadaşlar. Bunların hepsi anneannemin çiçeği. Çok güzel olmamış mı? İnşallah videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bakın. Burada sandalye var. Burada anneannemin evi var. Burada da su, çiçekler için su, elimizi yıkamak için. Ağacımız var. Limon ağacı. Burada mangallığımız var. Burada eskiden televizyon vardı ama artık yok. Burada canlı gibi bir kedi var ama o gerçek kedi değil arkadaşlar. Bir göstereyim istiyorsanız. Bakın canlı değil. İşte burada eve gidiliyor. Ayakkabılar burada. Burada da var arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Burada havalandırma var. Burada kuyu var. Bu kuyu açarsınız. Burayın içine girersiniz. Asla çıkamazsınız. Yani burası çok tehlikeli. Nasıl ne var? Bakın arkadaşlar, burada var. Burada süpürge var. Burada fayanslar yapılacak. Burada havalandırma klima var. Burada doğalgaz. Burada da bizim evde de var. Bu üçüncü kat ev yapılıyor. Orası da bunun eşyaları. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.